Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Aslında takip ettiğimiz üzere ABD başkanlık seçimlerinin piyasaya yansıması üzerine konuşalım. Resmi sonuçlar henüz açıklanmadı. Fakat başkanlıkta Trump'ın ciddi bir avantajı var. Yayına girmeden önce Financial Times'ta baktığımda özellikle salınacak eyaletlerde sonuçlar gelmesi bekleniyor. İki tanesini Trump'ın kazandığı gözüküyor. Diğerlerinde de önde olduğu gözüküyor şu anlık. Zaten piyasalarda da varlık sınıflarında da Trump fiyatlaması olduğunu görüyoruz. Trump Trade DXY 5 ayın en yüksek seviyesini test etti. 105 seviyesine kadar yükseldi. %1,5 değer kazancı görüyoruz DXY tarafında ve 2023 başından beri gördüğümüz en büyük kazanım, günlük kazanım olduğunu söyleyebiliriz. Yine ABD vadelerinde %1'in üzerinde kazançlar var ve günün kazananı Bitcoin olduğunu söyleyebiliriz. Tarihi en yüksek seviyede fiyatlanıyor. %8 civarında bir pozitif görünüm var. 175 bin doların hemen altında Bitcoin fiyatları. Tahvil tarafına bakacak olursak özellikle Trump'ın seçilmesinden sonra vergi indirimleri ve vergi indirimleri politikalarıyla enflasyon üzerinde yaratacağı baskı beklentisiyle aslında 4.50 seviyesine yükselmiş durumda ABD 10 yıllıklar. Yarınki FED toplantısı 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor aslında. Hatta kesin gözüyle bakılıyor %98 ihtimal. Fakat volatilitenin yarın Powell'ın basın toplantısıyla artması beklenebilir. Faiz indirimleri konusunda daha temkinli mesajlar görebiliriz. 10 yıllık tahvil faizinde de aslında gidişatı yarından sonra daha net görmeyi bekleyebiliriz. Çünkü Trump seçilir ve ABD yavaşlarsa bir süre daha 10 yıllıklarda yukarı yönlü hareket izleyebiliriz. Bunu söyleyelim. Yurt içi tarafta aslında enflasyon verisi sonrası sert bir geri çekilme görmüştük endeks tarafında. Dün de satışların devam ettiğini gördük. 0.52 değer kaybetti dün endeks. 8618 seviyesinde günü tamamladı. Bugün özellikle global tarafta Trump trade ABD'de görüyoruz Trump fiyatlamasını. Avrupa'nın negatif olduğunu görüyoruz.
Asya tarafı karışık seyir hakim. Bizde pozitif açılış bekleniyor. 0.70 şu an vadeliler yukarıda. Bugün seçim sonuçları kesinleşince daha net bir tablo ortaya çıkar. Ama ciddi volatilitenin olacağı bir gün olacağını söyleyebiliriz. Bizim taraf için 4 Kasım analitik bilançoya göre net rezervlerde sert düşüş gördük dün. 3.3 milyar dolar gerilediğini gördük net rezervlerin. Özellikle carry pozisyonlarının sene sonuna yaklaşırken hedge edilmesiyle ilgili olduğunu düşünüyoruz biz bu geri çekilmenin. Biraz önce de söylediğim gibi bugün piyasalarda oynaklık yüksek olacaktır. Özellikle ABD tarafından gelecek mesajlar takip edilebilir. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.